Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Size yeni bir sürprizim var. Rengarenk dondurmalar. Bana renklerini söyleyin önce. Renklerini söyleyin. Renklerini söyler misiniz?
Tamam, tamam.
İlkkan sen hangi renk aldın?
Ben yeşil, mavi, sarı.
İlkkan, İlay sen? Mor ve turuncu. Bunlar mı yiyeceksiniz? İ- İlayda iki tane, sen üç tane dondurma aldın öyle mi?
Ben
Sen büyüksün evet. İlay hangisini?
Goodbye.
Hadi açın.
Ben başta ben başta yeşil açıyorum.
Biraz biraz yiyip bana veriyorsunuz. Anlaştık mı? İlay
Aa.
ver açalım.
Ben açayım mı?
Ben açayım, sen dondurmanı.
Ben açayım. Hmm.
Turuncu. Turuncu renk.
E. E. Yap. Ne? Aa.
İlay sen bunun tadına bile bakmadın. Baksana bir turuncu.
Ben bakayım.
Sen bak anneciğim. Dur şöyle, şöyle al.
Güzel. Kötü.
Sevmediniz mi?
Ben sevmedim. Anne.
Şimdi İlayda'nın mor dondurmasını açalım. Bunu buraya koyalım.
Ben o zaman bunu hiç sevmem. Ben sen bunu da.
Yok sarı, beyaz, sarı dondurma güzeldir bu. Bunu istemiyor musun? Getir mor dondurmayı açalım İlayda. Al bakalım.
Mavi.
Al İlayda, al.
Mavi benim. Bir.
Aç, aç.
Aa. Aa. Ben
Sen mor dondurma mı yiyorsun? Bak tadına bakalım. Güzel mi?
Dede.
Güzel. Hadi anneciğim sen de geç. Geç aşkım. Şimdi İlkkan bir de mavi dondurmasını açsın.
Koyman lazım yemesin ki.
Annem zaten bitiremezsin. Videoyu sonuna kadar öyle çekemeyiz.
Yemişini çekeriz.
Ah. Mavi dondurma. <laughs> İlayda'ya da sarı dondurma. Bak bakalım sevdin mi?
Anne burası değişik.
Bilmem ki. Sevmedin mi?
Anne, anne.
Efendim anneciğim.
Yanlışlıkla koyalım. Ha burası böyle karışmış.
İlayda ile İlkkan Twister sevdiler. Diğer buzlu dondurmaları sevmediler. Hoşça kalın.
Bye bye. Anne, anne.
Çocuklar, dondurmaları bırakmışsınız, kornetto almışsınız. Sevmediniz herhalde. Sevmediniz mi? Sizin en çok sevdiğiniz dondurma hangisi? Cornetto, Magnum.
Mango.
Sevmediniz değil mi? Twister'ı, buzlu dondurmayı. O zaman hoşça kalın.
Acaba yürüyünlerde ne olacak?
Ne olacak? Do do do. Bay bay yap kızım. Bay bay yap. İlayda bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay.